Rüzgar, atmosferdeki hava hareketleridir. Bu hareketler, güneşin atmosfere gelen ışınları tarafından ısınan ve soğuyan hava kütleleri nedeniyle oluşur. Rüzgarın oluşumu ve hareketi, sıcaklık ve basınç farklılıklarından kaynaklanan termal ve dinamik etkileşimlerin bir sonucudur. Dünyanın yüzeyi farklı sıcaklıklarda ısınır ve soğur. Bunun sonucu olarak, farklı sıcaklıklarda hava kütleleri oluşur. Sıcak hava yükselirken, soğuk hava aşağı iner ve yüzeydeki basınç farklılıkları oluşur. Bu basınç farklılıkları, hava akımlarının hareket etmesine neden olur. Rüzgar, yönüne ve hızına göre sınıflandırılır. Rüzgar yönü, dünyanın dönmesi nedeniyle kuzey yarımkürede sağdan doğru, güney yarımkürede ise sağa doğru hareket eder. Bu nedenle, kuzey yarımkürede rüzgarlar genellikle batıdan doğuya doğru hareket ederken, güney yarımkürede doğudan batıya doğru hareket eder. Rüzgar hızı, rüzgarın hızının ölçüldüğü noktadaki atmosferik koşullara bağlıdır. Rüzgarın hızı, sıcaklık farkı, basınç farkı, yerçekimi, yüzey sürtünmesi ve Coriolis etkisi gibi faktörlerden etkilenir. Coriolis etkisi, dünyanın dönüşü nedeniyle oluşur. Bu etki, rüzgarın yönünü değiştirir ve dönüş yönüne göre sağa veya doğru eğilim gösterir. Sonuç olarak, rüzgarın oluşumu, farklı sıcaklıklarda hava kütleleri arasındaki basınç farklılıklarına ve Coriolis etkisine bağlıdır. Bu farklılıklar, atmosferik hareketleri ve rüzgarların yönünü ve hızını belirler.